İmar ve istinat yapıları çok önemli. Ruhsatı verdikten sonra da inşaatın denetimi ve özellikle e, bir e, aykırılık daha oluştuğu anda buna müdahale edebilmek çok önemli. Ama bir başka dikkatlerinizi çekmek
Neleri gerekli gördüğünüzü öğrenmek istiyoruz. E, bu soru kapsamında tek bir cevap paylaşabiliyor olacaksınız. Ancak bu cevap içinde birden fazla başlıktan bahsedebilirsiniz. E, cevaplar üzerine değişikliklerin göndere basılana kadar yapılabileceğini hatırlatmak isteriz. Evet, yavaş yavaş e, yanıtlar gelmeye başladı. Bütçe, eğitim, bütçe ağırlıklı olarak geliyor, eğitim ve
İşbirliklerinin güçlendirilmesi, dedektör köpekler için Ar-Ge'nin bilinçlendirilmesi, risk azaltım çalışmaları için yerel yönetimlerle kapsamlı işbirlikleri, riskler ile katkı sağlanmalı, eğitim verilmeli, tatbikatlar yapılmalı ve tatbikatların önemli olarak belediyeleri kendi birimi görmemesi gibi bir yorum da gelmiş.
ekipman araç gereçte çokça yazılan bir başlık gördüğüm kadarıyla. Mentörlük yazılmış. Belediyelerle birlikte hareket edilmesi.
Bir para kesildiğini üzülerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bu kez
İzmir tabii yok doğal olarak burada. Birçok arkadaşımızla temas halindeyiz ama bunu
belediyelerimizin S G K ve vergi borçları mutlaka uzun vadeli faizsiz olarak yapılandırılmalıdır. Depremin her an olacağının tartışıldığı bu ortamda belediyelerimiz afete hazırlık için yapılması gerekenler alanında bütçe oluşturmaya çalışıyorken S G K ve vergi borçları belediyelerimizi çok zorda bırakmaktadır. Bununla birlikte birçok belediyemiz bırakın zorunlu hizmetleri yapmayı, personel maaşlarını dahi ödeyemez duruma gelecektir. Bu durum sadece Cumhuriyet Halk Partili belediyeler için değil, AK Partili belediyeler ve diğer belediyeler için de gerçekten çok önemli bir durumu oluşturmaktadır. Onun için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yapıldığı bu günlerde Yeni dönem için bir an önce S G K ve vergi borçlarıyla ilgili yapılandırmanın çıkarılmasını ve belediyelerimizin nefes almasını istiyoruz. Ancak biz bu çağrıyı yapmamıza rağmen daha önce de yapmıştık. Bugün de yineliyorum. Fakat ne yazık ki birkaç gün önce Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde tam da bunun tersiyle ilgili bir uygulamayla karşı karşıya kaldık. Marmara Belediyelerini temsil eden bir başkan olarak Bursa Büyükşehir'e ayrılan ödeneğimizden devasa bir kesintinin yapıldığını sizlerle üzülerek paylaşmak istiyorum. Yaklaşık olarak bir milyar on sekiz milyon civarında bir gelirimizden toplam olarak beş yüz on yedi milyon lira bir para kesildiğini üzülerek sizlerle paylaşmak istiyorum. Tabii ki bu kesintinin Bursa'dan başlatılmasının tüm başkanlarımıza bir mesaj niteliğinde olduğunu düşünüyorum. Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak sizlere tabii ki vergi kesintileri konusunda hakikaten bilgiyi biraz önce aktardım. Ancak bu oran yaklaşık olarak gelirimizin yüzde elli birini teşkil etmektedir. Teamüllere uygun olmayan bu kesinti hizmet noktasında bizleri ve Bursa halkını zor duruma düşürmektedir. Çünkü bizim dönemimize ait bir borç olmadığının da altını çizmek istiyorum. Çünkü geldiğimiz günden beri S G K ve vergi borçlarını rakamı rakamına ödüyoruz. Geçmiş döneme ait bu borcun neden o zaman bu paranın tahsil edilmediğini ilgililerden merak ederek soruyorum. Tabii şimdi kesilmesi de ayrıca bir e, düşünülmesi gereken bir konu. Onun için ilk defa Bursa Büyükşehir Belediye'mizde uygulanan bu sıra dışı yüksek kesintiyi diğer belediyelerimizin de yaşamasını asla istemiyorum ve olmasını da arzu etmiyorum. Geçmişte S G K ve vergi borcuna ilişkin yapılmamış girişimin şu anda yapılması elbette bir takım soru işaretlerinde akıllara getiriyor. Olumsuz düşünmek istemiyorum. Ancak kamu alacaklarının şimdi gündeme getirilmesinin de amacını da sormak istiyorum.
Bizim Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak amacımız nettir. Bursa halkına hizmet etmektir. Göreve geldiğimiz günden bu yana devletimize olan her türlü yükümlülüğümüzü yerine getirmemize rağmen karşılaştığımız bu olumsuz tavrın Bursa halkına yapılacak hizmetleri engelleme adına da yapıldığını ifade etmek istiyorum. Biz mali disiplin anlamında çok önemli adımlar atıyoruz. Kredi Değerlendirme Kuruluşu Fitch'in de Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin notunu yükseltmesi bu anlamda bizlere çok daha fazla çalışmaya teşvik ettiğini de ifade etmek istiyorum sizlere. Tüm bu olumsuzluklara karşılık her ne olursa olsun mazeret üretmeyeceğimizi, Bursa'mız ve ülkemiz için çalışmaya devam edeceğimizin de özellikle altını çizmek istiyorum.
Başkanım bir daha alabilir miyiz? Pardon. Ekran açıktı da başkanım. Bir daha alsak.
Konuklarımıza tekrardan çok teşekkür ederiz. Ufak bir aranın ardından saat on üç on beşte meclis gündemimizde görüşmek üzere yeniden bu salonda buluşacağız. on dakika sonra, on dakika sonra tekrar bu salonda görüşmek üzere. on dakika sonra.
Flaşı da manuel vurunca çarşı karışıyor. İkinciye basmıyor. Yetmiyor, ona bile yetmiyor. Şu şeyler kapalı.